Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere Aslan Burçları için Temmuz ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Bu kişiyle alakalı merak ettiklerinizi, niyetlerinizi alın. Bir aylık süreçte aşk hayatınızda ne gelişmeler olacak bir bakalım. Eşiniz olabilir aklınızdaki kişi ya da sevdiğiniz. Niyetinizi alın arkadaşlar. Evet. Zor bir süreçten geçmişsiniz arkadaşlar. Beraberliğinizle alakalı bayağı bir sıkıntılarınız var gibi. Hala da devam ediyor. Bu kişi sizin kafanızı çok karıştırmış ya da aranızda son zamanlarda çok büyük sıkıntılar olmuş olabilir. E, sevgi güçlü. Bakın aranızda güçlü bir bağ var. Fakat birbirinizi çok yanlış anladığınızı görüyorum ya da inatlaşma konuları aranızda çok var bu sıralar. Geçici bir süreç arkadaşlar bu ama e, üst üste yaşamış olabilirsiniz sorunlarınızı. Evet, sevgi çok güçlü. E, fakat bu kişi sizi sizinle görüşmüyor sanki. E, arada kopukluk var, küslükler çok. E, aklınızdaki kişi bir yere gidiyor arkadaşlar. Bir yolculuk yapacak. E, bu insan sizi burada çok düşünüyor. Nasıl desem yani kendini sorguladığı sakin bir süreçten geçiyor ve görüşmeyenleriniz için, özellikle küs olanlar için bu insan sakin bir ortamda gözüküyor ve sizi düşündüğünü görüyorum. Her zamankinden daha farklı bir şekilde kendini sorguluyor arkadaşlar. Özlemi özlemi çok çıkıyor burada. Siz de bu insanı özlemişsiniz ama siz böyle arka plandasınız. Yani arka plana almışsınız bu insanı. Ee, sevseniz dahi e, kırgınlığınız var arkadaşlar. Bu insan adım atsa bile siz yönünüzü çevirebilirsiniz. Çünkü devamlı aynı şeyleri yaşatmış gibi ya da artık yorgun karşınızdaki insan e, size aynı şeyleri yaşattığı için. Yani ben bu beraberlikte iki tarafında birbirini yıprattığını ama çok da güçlü bağlarınızın olduğunu da söylemek istiyorum. Kıskançlık konuları çok var arkadaşlar aranızda. Devam eden beraberliklerde ya da küslüklerde kesinlikle aranızda kıskançlık sorunları da olmuş gözüküyor. Ee, de gizemli bir insan. Pek böyle duygularını göstermiyor gibi size.
O yüzden de zorlanmış olabilirsiniz. Yani ne istediğini, ne düşündüğünü bilemiyorsunuz arkadaşlar. Sizi böyle ikilemde bırakıyor bu insan. Evet canlarım, kalbi boş olanlar için güzel bir dönem. Karşınıza çıkacak bir insana evet diyebilirsiniz. Ya da bu insanı tanımak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Fakat e, kapılmadan tanıyın lütfen. E, uyum içinde olacağınız bir beraberliğe doğru gideceksiniz. Evet diyeceksiniz. Ve iki yürek bir araya geliyor arkadaşlar. Yani bu insan e, size iyi gelebilir. Size kendinizi iyi hissettirebilir. Bazılarınız almış hayatına. Yeni almış. Bazılarınız da her an alabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlısı olsun. E, yol çok çıkıyor. Aklınızdaki kişiyle bir yola gidebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, devam eden beraberliklerde e, karar verip kısa süreliğine de olsa baş başa bir yere gideceğinizi görüyorum. Ayrıca kalabalık ortamlara girebilirsiniz aklınızdaki kişiyle. E, arkadaş ortamı olabilir, aile ortamı olabilir, ciddiyete giden beraberlikler de gözüküyor. E, fakat bu Temmuz ayında daha çok e, küslüklerde gelişme olacak. Engel konularınız açılabilir. Bu insan bir anda karşınıza çıkıp hızlı bir şekilde iletişime geçmek isteyebilir. Fakat e, şu anki anlık enerjide kendini sorguluyor arkadaşlar. Evet canlarım, kendini sorguluyor. Sakin bir ortamda daha çok aklına, aklınıza, aklına geliyorsunuz bu insanın ve sizi gözlemliyor. Merakı çok e, ve bir insana da sizi anlatıyor arkadaşlar. Bu bir arkadaşı ya da sizi bilen yakın çevresinden birisi var. Konuşuyor gözüküyor. Güçlü e, karakterli bir insan ama beraberliğinde e, gizemli, pek içindekilerini dışarıya göstermiyor arkadaşlar. Size de yansıtmamış sanki. E, sıkıntılarını da anlatan bir insan değil. Yani e, çözememiş olabilirsiniz. Ne yapmak istiyor bilemiyor olabilirsiniz bu insanla alakalı. Anlıyor ama bir şeyler hep aklına geliyor, tekrarladığı durumlar var. Aranızdaki güzel e, beraberliğinizi, güzel geçen anlarınızı bu insan e, tekrarlıyor arkadaşlar. Fakat e, sizin e, etrafınızda başka bir insanı da görüyorum sizinle olmak istediğini. Fakat bu insana karşı da e, cevap veremiyorsunuz ya da e, evet diyemiyorsunuz. Bilemiyorum arkadaşlar. Burada bir şeyler hem hoşunuza gidiyor başkasının size karşı ilgi alakası hem de önünüzü göremiyorsunuz. Yani aklınıza birisi varken bir başkasına yönelemiyorsunuz.
Bu anlamda işte yorgunsunuz arkadaşlar. Çünkü sevdiğiniz insanla istediklerinizi yaşayamıyorsunuz. Başka bir insana da evet diyemiyorsunuz. Bu anlamda e, net olmayan şeyler yaşadığınızı görüyorum ve yorgunluk has safhada. Aile engelleri olanlar var. Ailesinden e, birileri sizi biliyor olabilir. Bu insana e, sert duruş yapmış olabilirler. Fakat dediğim gibi bazı şeyleri size yansıtmıyor bu insan. Arka planda da bunları halletmeye çalıştığını görüyorum. Evet arkadaşlar, kısa süreliğine de olsa sevdiğiniz insan bir yolculuk yapabilir. Sizin de yollarınız çok açık, bir yerlere gidebilirsiniz. Bazılarınız da e, bir arada baş başa bir yerlere gitme ihtimaliniz var. E, arkadaşlar güzel durumlar olacak. Bu Temmuz ayı sizin için e, yüzleşme ayı. Sıkıntı ve sorunlarınızı bir araya gelip konuşacaksınız ve küslükler çok bakımda. E, devam eden beraberliklerde de her ne kadar görüşseniz de yine de bir önceki gibi değil gibi sanki soğukluğu da hissediyorsunuz. Şu sıralar ilgilenememiş olabilir. Bir takım sıkıntıları var gibi, ya iş anlamında ya e, çevre etkisinde bir takım sıkıntıları var. Halledecek gözüküyor arkadaşlar. Ama bu Temmuz ayında çok güzel gelişmeler sizi bekliyor ikinizle alakalı. Evet. Evli olup da ayrılanlar olmuş sanki. Ama bu ayrılıktan sonrası da birbiriniz için çok kıymetli. Yani ayrılmışsınız ama pişmanlık enerjisi duyanlar var. Tekrardan bu insanla olmak mı istiyorsunuz arkadaşlar? Ya da bilemiyorum, bu insan mı sizinle olmak istiyor? Böyle e, kararsızlıklar içinde olanlarınız var. Evlenip de ayrılıp da bu durumda olanları hissediyorum, görüyorum. Evet. Biraz da tabağınıza bakalım. Arkadaşlar e, anlayış diyor. Bu insan sizden anlayış bekliyor ve üçüncü kişilerin kıskançlığı var. Evet, beraberliğinizi çok dillendirmeyin lütfen. Üçüncü kişilerin e, size karşı bir değişik bir bakışı var. E, olayları hep anlatırsanız küstüğünüz zaman ya da artık bilemiyorum arkadaşlar, bu insanlar üçüncü kişi enerjileri çok, kıskançlık enerjileri çok. Anlattığınız zaman detaya girmeyin. Ya da e, bir şeyleri söylediğimiz zaman arkadaşlar karşı tarafın e, karışma durumu olabilir. Sizi yönlendirme durumu olabilir. Etkisinde kalabilirsiniz ya da bu insan bu şekilde olabilir. E, üçüncü kişi etkileri bakımda kesinlikle gözüküyor. Ama sorun ve sıkıntılarınızı bu Temmuz ayında çözeceksiniz. Karşılıklı bir araya gelip e, uyum içinde olacağınızı da görüyorum. E, kıskançlık konuları çok dedik ve şüphe. Sizin kafanızda acabalarınız var. Yani bu insan ne yapıyor? E, Kıskançlık sizin tarafınızda da var. Bu insan da sizinle alakalı aynı düşüncede. Fakat küs olanlar için şu sıralar üst üste bu insanı rüyanızda görebilirsiniz. Adımı yaklaşmış çünkü sizinle iletişime geçme isteği çok yüksek. Rüyanızda bunun işaretlerini alabilirsiniz. Evet canlarım. Söz e, durumları olabilir. Sevdiğiniz insanla sözlenmek, sözlenme durumlarınız olabilir. Bu hepinize uymayacak ama arkadaşlar bunu da yaşayanlarınız olacak. Evet, çok kalabalık ortamlarda bulunacaksınız. Ee, ve bir üzüntü de var burada. Sanki hep beraber misiniz? Bir anda yollar var burada. Ayrı ayrı düşebilirsiniz. Demek ki biriniz farklı yola, yola, biriniz farklı yola gideceksiniz. Bir özlem girecek aranıza. Belki aynı iş yerinde çalışıyorsunuz ama bu insanın ya bir izin günü var bir yere gidecek, ya sizin izin gününüz var bir yere gideceksiniz. Kaplumbağa çıkmış arkadaşlar, o kadar net ki. Bakın o kadar net ki arkadaşlar. Bir e, bu şimdi aklımdaki kişi bakım olduğu için e, seyahat e, yolculuğu çok yapanlar olacak. Kısa kısa yollarınız var. Ayrıyetten kalıcı bir beraberliğin içerisindesiniz. Ve e, evli olanların da devam eden beraberliklerinde bir şey alma istekleri var arkadaşlar. Yavaş ilerliyor bazı şeyleriniz ama çok da güçlü durumlar, e, kuvvetli bağlarınız olacak. Yani sıkıntı yaşayanlarınız varsa evli olun ya da aklınızdaki kişiyle devam eden beraberlikte güzel gelişmeler bu Temmuz ayında olur arkadaşlar. Ee, birbirinizi anlayacaksınız ve anlayış bekliyorsunuz. Evet. Şimdi bir şeyler gösterilecek arkadaşlar. Sevgi, ilgi, alaka. Yani iki tarafta birbirine bunu hissettirmeli bence. Şimdi sevgiler nasıl olmuş? Bir taraf kendini çekiyor, diğer taraf onun peşine düşüyor. Ee, sevgi gösterildikçe kaçıyor karşı taraf. İşte ben bunu anlamıyorum. Sevgi karşılıklı güzeldir arkadaşlar. Öyle şeyler olmuş ki şimdi millet taktik yapıyor. Kendini çekiyor, ilgi alaka topluyor. İşte sevgi gösterildikçe başka uğraşılmıyor, emek verilmiyor gibi gibi. Sizde de böyle sanki. Bu karşı taraf bazı şeyleri taktik olarak yapıyor. Kendini çektikçe sizden ilgi alaka bekliyor gibi ya da bu konfora alışmış gibi de gözüküyor canlarım. O yüzden ne kadar ilgi alıyorsanız o kadarını gösterin lütfen. E, ilgi görmedikçe ilgi gösterirseniz bu insan buna alışır da gözüküyor arkadaşlar. Ya da devam eder bu hareketlerine. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.